Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün tam mevsimi elmalı kurabiye yapacağım. Gıyır gıyır gerçekten izlenme rekorları kıracak iddia ediyorum. Kesinlikle muhteşem. Dilerseniz hemen tarifimize başlayayım. Şöyle 4-5 adet kırmızı elmadan, tatlı elmadan elmamı güzelce rendeledim. Üzerine bir çay bardağı toz şeker koydum. Elmamızı rendeledim, haşladım tavada. 1-2 dakika karıştırdım sadece. Hemen şöyle dolu dolu bir çay kaşığı tarçınımız, şöyle bir çay bardağı cevizimiz, dövülmüş cevizimiz, birazcık iri olsun ceviziniz, çok ufak olmasın. İç harcımız bu şekilde. İyice karıştıralım. Hemen hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim. Hemen hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim. Şöyle 250 gram tereyağımız var burada. 250 gram tereyağımızın içerisine şöyle bir çay bardağı pudra şekerimizi, bir yemek kaşığı yoğurdumuz, bir tane yumurtamız, bir yemek kaşığı sirkemiz, üzüm veya elma hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa. Şöyle bir çay kaşığı kabartma tozumuz. Bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Tereyağımız kesinlikle oda ısısında olacak. Püf noktası kurabiyemizin. Buna çok dikkat edin. Hemen iyice karıştırdıktan sonra burada 3,5 su bardağı unumuz var. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Bir yemek kaşığı eksik, bir yemek kaşığı fazla. Unun kalitesinden gerçekten çok fark ediyor. Burada hamurunuzun kıvamı çok önemli. Kurabiyenizin lezzetli olabilmesi için.
Bir de kurabiye hamurlarını değerli takipçilerim çok hızlı yoğurmanız gerekiyor. İçerisinde tereyağı olduğu için elinizin ısısından tereyağı çok fazla erir. Sonra dinlendiği zaman hamurunuz sert olur. Elinizin ısısından siz un yumuşak oldu diye un eklersiniz. O yüzden hızlı yoğurmanız gerekiyor. Bakın 3,5 su bardağı unumu kullandım. Ama hala yumuşak. Şöyle yarım bardak daha ekleyeceğim ben buna. Yanıma almıştım. Bazen yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden, bazen unun kalitesinden. Açıklama kısmına ben detaylı bir şekilde ölçülerimi yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle yarım bardak daha unumu ilave ettim. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu güzelce yoğurdum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım bu ölçüye. Şöyle kıvamına bakın. Kesinlikle elimize yapışmıyor ama sert bir hamur değil. Şöyle hemen eşit iki bezeye ayıralım. Birini kenara kaldıralım. Tekrardan bezemizi yapalım. Merdanemizle hemen son aşamada ununu azar azar ilave edin kesinlikle. Birden hızlı kullanmayın. Elinize yapışmıyorsa, leğene yapışmıyorsa, yoğurduğunuz kaba yapışmıyorsa hemen ununu kesin. Fazla kullanmayın. Şöyle açalım hemen hamurumuzu. Şöyle hemen bakın bu kalınlıkta çok fazla inceltmeyeceğiz. Şöyle 1 santim kalınlığında hamurumuzu açtım. Tencere kapağımızı şöyle hamurumuzun etrafını kesiyorum. Şöyle orta boy bir tencere kapağı.
Hemen bu hamurumuzu israf etmiyorum. Diğer bezemin üzerine bırakıyorum. Şöyle tam ortadan tekrardan tam ortasından. Şimdi şöyle 3 tane çizik atıyorum. En ucundan başlamayalım. Şöyle 2 santim gerisinden orta yerine 3'er defa çizik atıyorum. Görüntüsüyle, lezzetiyle gerçekten harika bir kurabiye. Tam mevsimi. Çocuklarınız elma yemiyorsa bu şekilde yedirebiliriz. Hemen şöyle iç harcımızı. Günlerimizde gerçekten çok güzel. Görüntüsü harika. Günlere yapabilirsiniz. Şöyle birazcık daha az da koyabilirsiniz. Biz elmalı sevdiğimiz için ben bol bol kullanıyorum. Tamamen size kalmış. Birazcık daha iç harcını azaltabilirsiniz. Bu şekilde sarıyoruz. Hemen tepsimize şöyle yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize. Bu arada sizlere kısa bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Beni desteklemeniz gerçekten benim için çok önemli. Sizlerin desteği, emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şekli gerçekten harika.
Hepsini bu şekilde kurabiyemizin şöyle aynı şekilde açalım. Çok da bereketli bir kurabiye gerçekten, az malzeme ile. Şöyle 1 santim kalınlığında açalım merdanemizle. Çok düzgün açmanıza gerek yok. Kapakla kestiğimiz için şöyle kapağımızı koyalım. Kapağımızın etrafından bu hamurumuzu tekrardan beze yapıp tekrardan açacağız. Kesinlikle israf etmiyoruz. Şöyle kenara kaldırayım. Kurabiyemiz oldu. Hemen 180 derece önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza kurabiyelerimizi gönderiyoruz. Altları kızarıncaya kadar 180 derecede kurabiyelerimizi pişirelim. Kurabiyemiz fırından çıktı. Şöyle altı güzelce kızarıncaya kadar kurabiyemizi bekleteceğiz. Hemen burada 2 yemek kaşığı pudra şekerim var. Üzerlerine fırından çıktığı anda pudra şekerlerimizi üzerine serpelim. Hemen kurabiyelerimizi dinlendirmeye bırakalım.
Değerli takipçilerim, kurabiyemiz şöyle dinlendi. Altı, üstü, görüntüsü gerçekten çok güzel. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. İçerisini görüyorsunuz. Bakın. Gıyır gıyır gerçekten harika bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.